Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PES iki bin yirmi birde en az haftada bir milyon G P kasabileceksiniz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar gereken uygulama sadece otomatik tıklayıcı arkadaşlar. Otomatik tıklayıcı indir, indirirsek e, siz, size göstereceğim arkadaşlar. Otomatik tıklayıcının linki açıklamada var arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu uygulama e, şimdi tamama tıklıyorsunuz. Ve burada zaten auto clicker var. Açıyorsunuz. Tamam diyoruz. Etkinleştir diyoruz. Ve geri geliyoruz. Tekrar geri geliyoruz. Ve burada tek hedef modu var. Tek hedef modu. Buna burada etkinleştire tıklıyoruz. Tıkladığımız an şöyle bir ekran e, karşımıza geliyor. Şimdi P E S'e geçiş yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi P E S'e giriş yaptık. Şimdi ayarlarını size göstereyim. Bu e, yani indirdiğiniz gibi kalsın. E, burada süresiz çalıştır var. Bir dakika. Burada yüz olsun bu. Burada da mislen. Zaten arkadaşlar o size seçmiş. E, kaydediyoruz. Ve buna basıyoruz. Yani P E S'i açalım. P E S'i açtım. Ya P E S açılsın geleyim arkadaşlar. Uzun sürüyor böyle. Arkadaşlar e, bir de size bir şey söyleyeceğim. Sizin güçsüz bir takım kurmanız gerekiyor. Yani bu taktiğin işe yaramasını istiyorsanız, bir dakika şu müziği keseyim. Bir geldim arkadaşlar. Bu uygulamanın ayarları tamam. Bunu istediğiniz yere koyabiliyorsunuz. Öncelikle size ezik bir takım kurmanızı tercih ediyorum. Şöyle güçsüz bir takım kurdunuz. Kaleciyi mesela geliyorsunuz. Bu oyuncuları nereden alabilirim derseniz, oynadığınız maçların yetenek avcılardan öyle topları açacaksınız. Gördüğünüz gibi yedekler de zaten güçsüz hepsi. Ben bu kadroyu mesela bak. Bakın. Bu kadronun, bir dakika şöyle şunu buraya alalım. Bu kadronun hepsini biraz orta seviye oyuncular yaptım. Yani o kadar da güçlü yapmadım. Onlar maç oynadıkça seviyeleri arttı. Siz arkadaşlar mesela bakın benim burada Aubameyang'ım var. Ben bunları oynatmıyorum. Neden? Çünkü bunların sözleşmesi bittiğinde daha çok para ödüyorum ben. Daha çok G P veriyorum. Bunların sözleşmesi mesela ben bu hepsinin sözleşmesini e, yeniliyorum. Mesela bunların sözleşmesinin hepsinin söz, sözleşmesinin yeniliyorum.
üç bin dört bin T G P veriyorum. Böyle daha karlı oluyorsunuz. Takımı bakın, yedekler, yedeklerin hepsi güçsüz olsun. Yani böyle en düşük seviye bul-, bulabildiğiniz kadar en düşük seviyeli oyuncularınızı yedeğe koyun. Sonra kadronuzu diyelim, e, mesela stoperi forvete koymayın. Forveti forvete alın. Sela sağ açık, göbek, e, defansif orta saha, sol bek, sol bek, sağ bek, sol bek, stoper, kaleci. Ben öyle yaptım. Ama elinizde yoksa idarelik yapabilirsiniz arkadaşlar tabii ki de. Sözleşmeye geliyorsunuz. Zaten belki birikmiştir sizin toplarınızda böyle. Yetenek avcısı diyoruz. Hız mesela bir top açtık buradan. Güçsüz biri çıkarsa, e, onu takımımıza ekleyebiliyoruz. Şöyle gördüğünüz bak Sela geldi. E, bunu sağ açıka koyabiliriz arkadaşlar. Ve sol açık. Aynen sol açık. Mesela sol açıklık bir oyuncu geldi. Ama buradan eski takımımız, takımınıza kurmayın. Gelip buradan sizi burada sıfır yazacak zaten. Gelip buradan yeni takım kurun. Yeni takımınızı kurdun. Kurdunuz. Zaten oyuncular otomatik yerleştiriyor. Siz buradan en güçsüz bronz top veya beyaz top olsun. Ee, bu kırmızı top mu değil mi işte bu, bu toplardan ve beyaz top olsun. Kadroyu böyle koyun, kurun. Takım gücü kesinlikle bin beş yüzü falan geçmesin. bin dört yüz yeter, bin üç yüz öyle bin iki yüz de olur. Ne kadar düşük yapabiliyorsanız o kadar da düşük yapın. Ama birazcık da çok kötü oyuncular koymayın. Birazcık da elinizde varsa birazcık da güzel oyuncular koyun. Sakın seviyelerini yükseltmeyin. Maç oynadıkça onların seviyeleri yükseliyor. Takımımızı kurduk. Tabii ki de hemen sim maçı açmayacağız. Geleceğiz. Burada takımım diyeceğiz. Oyuncular diyeceğiz. Burada takımımızın oyuncularının hepsinin seviyelerini yükselteceğiz. Ya seviye derken e, söz, sözleşmelerini yenileme, e, yükseltin. Bir elliye altmışa yükseltin. Neden? Çünkü arkadaşlar siz bu otomatik e, şeyi başlattığınızda ikide bir sözleşme bitti falan demesin. Siz de rahat rahat e, oyuncularınızı sadece sözleşme derdi olmadan onları oynatın. Onları oynayacak. E, arada bir e, söz, sözleşme yenilersiniz. Şöyle ben bir elliye altmışa çıkarayım arkadaşlar. Sizin gözünüzün önünde. Ben de şunu oynatmıyorum.
Eylem diyelim. Sözleşme ile üç bin üç yüz seksen gibi gördüğünüz gibi on bir tane oyuncu yeniliyorum. üç bin seksen. Ya abi çok az. Hatta ben size ne kadar G P kastığımı da göstereceğim. Hatta göstereceğim yani bu taktikle. Evet, bakalım şimdi sözleşmeleri kaç oldu? Şöyle gördüğüm gibi bir üç, otuz bin, biz bir otuz yükseltsek, yükselttik. kırk. Gördünüz kırk. Bir elliye çıkaralım. elliye çıkaralım. Ben bir yükseltip geleyim yani şeylerini, sözleşmelerini bir altmışa falan çıkarayım geleyim. Arkadaşlar hepsinin sözleşmesini altmışa çıkardım. Aa, bununki elliymiş. Bakalım bununki altmış. Demek ki bununki bir tık düşükmüş. Antrenman dedim ya, pardon. Bir dakika. Evet arkadaşlar, herkesin sözleşmesini altmışa yükselttim. Şimdi tekrar geriye tıklıyoruz. Bu taktiğin işe yaraması için sizde sizin takım ruhu, yani bu oyuncuların bu oyuncuların takım ruhu doksan dokuz olmalı. Eğer ki doksan dokuz değilse hiç hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Dert etmeyin. Arkadaşlar hiç sıkıntı değil. Biraz siz maçın önünde durun. Sim maçı diyoruz. Bakın gördüğünüz gibi. Arkadaşlar takım ruhu doksan dokuz ise bu taktik hiç durmadan devam edecek. Şöyle bir şey var. Menajerin sözleşmesi biter. Ee, onda yenilersiniz. yirmi iki bin G P'yi aldığında e, oka basarsınız. E, klasman yükseldiğinizde oka basarsınız. Bu kadar. Bu kadar basit. Çok basit. Takım ruhunu doksan dokuz nasıl yapacaksınız? Siz maçı böyle açın. Yani siz kendi ellerinizle, yani kendi ellerinizle açmayın. Auto click'i açtınız. Kendisi açıyor. Gördüğünüz gibi ben hiçbir şey yapmıyorum. Arkadaşlar şöyle durayım. Gördüğünüz gibi ellerim hepsi burada. Kendisi açıyor arkadaşlar. Otomatik tıklayıcı. Kendisi basıyor öyle. Ve video şu an kendisi açılıyor arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde açtım autoclick'i. Basıyor basıyor. Gol attıklarında mesela bir süre bekliyor. Gol sevinci yapıyor. Böyle bekliyor. Ama bu basıyor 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 basıyor. Ee, mesela telefonun şarjı on yedi. P S'i açarsın. İnternetini açarsın. Girersin P S'e.
Takım ruhu doksan dokuz. Ee, şarja takarsın. Maçı açarsın. Auto click'i de açarsın. Ee, sonra sim maçı açarsın. Onlar kendi oynar. Sen de G P kazanırsın. Hem şarjın da olur hem G P de kazanırsın. Ee, o kadar da basit yani. Ben bu taktikle e, tam üç yüz bin MyClub parası kastım. Hem de iki günde. Sadece iki günde. İki, sadece arkadaşlar sizler için iki günde bu kadar kastım. Yoksa her e, iki günde, hep iki günde bir öyle kasamam arkadaşlar. Bu arada bu maçı kazanırsak e, klasman yükseleceğim arkadaşlar. Ve yirmi iki bin G P alacağım veya berabere kalırsam. Ben bu maç bittiğinde e, tekrar geleceğim. Yani ikinci yarıda tekrar geleceğim. Uzun sürecek çünkü. Hadi oğlum yakışır. Yakışır. Oo, işte bu. Golle e, bak gördüğünüz gibi kendisi basıyor. Gol sevinci bile yaptırtmıyor. Hadi e, bay bay. Durmuyor lan video. Arkadaşlar bu arada size bir şey söylemeyi unuttum. Biz güçsüz takım kurarsak rakip de güçsüz takım oluyor. Size şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi. Rakip güçsüz. Arkadaşlar bayağıdır güçsüz takım geliyor. Videoya denk mi geldik? Gördüğünüz gibi arkadaşlar güçsüz bir takım geldi. Yani bu güçlü bir takım değil. Bu şansa böyle geldi. Gördü, görmüyor musunuz? Kalecileri ezik. Bu, bu mesela bunların hepsi kötü. Arkadaşlar biz güçsüz bir takım kurarsak o da güçsüz geliyor. Ee, ben klasman yükseldiğim için yavaş yavaş güçlü rakipler gelecektir. Sizler daha yeni mesela bir klasmandaysanız veya iki, üç, dört, beş öyleyseniz rahat bir çıkarsınız arkadaşlar. Rahattır. Ee, böyle yaparak bu taktikle bol bol G P kasabilirsiniz e, arkadaşlar. Hadi ben tekrar videoyu durduruyorum. Az önce videonun durmamanın sebebi çünkü ben auto click'i durdurmamıştım. Arkadaşlar bu arada bunu açtığınız nasıl durduracaksınız arkadaşlar? Bunu durdurarak işinizi halledebilirsiniz. Ben bu e, az önce bunu durdurmadan o bizene basmaya çalıştım ve videoyu durdurmaya çalıştım. Olmadı. Neden? Çünkü durdurmadım. Şimdi durduruyorum. Ee, bu maç bittiğinde yani ikinci yarıda sizlerle tekrar beraber olacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi otomatik maç bitti. Maç bitti. Otomatik şimdi gördüğünüz gibi ben hiçbir şey yapmıyorum. Elimi görüyorsunuz. Otomatik tıklıyor. Zaten artık bunun kanıtını göstermeme gerek yok. Ee, bu maç bittiğinde görüşürüz arkadaşlar.
Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi otomatik tıklayıcı ve o maçı kaybetseydim şey gelmeyecekti. Bakın siz maçı başlattınız. Çıktınız dışarı ve oturdunuz, kendinize çay içiyorsunuz. Ama klasman yükselttiniz. Bakın hala otomatik açık. Görüyorsunuz ekranda. Ama basmıyor. Siz bu otomatiği durdurup oka basıp G P alı tıklayıp, ben şimdi basmayacağım. Sizinki hep zaman burada olacak. Ben çekiyorum. Siz bu burada olacak ve tıklayacak. Tekrar on maç sonra tekrar sizinle aynı şey yapmanız gerekiyor. Arada bir de bakın, belki menajerin sözleşmesi biter. Şimdi geldik aksiyon maçında ne yapacağız? Arkadaşlar aksiyon maçında öncelikle güçlü kadronuzla oynayın. Biraz e, oynamayı da öğrenin. Yani kendinizi de geliştirin. Tamam mı? Kendinizi geliştirin o klasmanda. Bakın düşüm. Ben beş puanın altında olursam klasman yediye düşeceğim. Ama beş altı puan bile olursam, yani dört puan olursam düşeceğim. Ama beş olursam kalacağım. Yani duracağım, sekizde hala duracağım. Ama on olursam e, artık gerek yok. on olursam e, dokuz olacağım. Ben on birde olayım, on ikide olayım, on üç puan da olayım. Hatta otuz puan bile olayım. Bir klasman yükseleceğim. Ve aynı parayı bana verecek. yirmi iki bin veya yirmi üç bin gibi. Bilmiyorum ne kadar vereceğini. Öyle verecek. Ama siz şöyle bir şey yaparsanız. Bak böyle yapın arkadaşlar. Mesela ona kadar geldiniz. Puanınızı on yaptınız. Daha üç maç var. üç maç sonra, yani on maç oynuyorsunuz. on maç oynadıktan sonra size G P veriyor. Kaybederseniz kazanırsanız ona göre veriyor. Güçlü takımınızla onuncu puana kadar geldiniz. Sonra güçsüz takımınızı seçin. Açın maçı. Koyun oraya. Auto click'i açın. Maçı açsın başlasın. Öyle başlatsın arkadaşlar. Aynen sim maçı gibi. Aynı sim maçı gibi arkadaşlar yapacak size. Ama aynı sim maçı derken aynı sim maçı gibi e, şey olmayacak. E, tabii ki de e, ama isterseniz öyle yapmayın. Siz oynayın mesela güçsüz takımla. Ama ben böyle yapıyorum. Güçlü takımla onun puan, onun puana kadar geldim. Sonra güçsüz takımı seçiyorum. Oynuyorum. Çünkü güçlü takımla sözleşme yenilediğimizde çok G P gidiyor. O yüzden arkadaşlar bu taktik var. Verdim size. Arkadaşlar umarım videomu ben... Bir dakika. Size ne kadar G P kazandığımı göstereyim öyle. Şunu kaldıralım. Böyle. Bakın.
Bak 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 bak. Bunların hepsi hepsi sezonun tamamlama bonusu, sezonun tamamlama bonusu, giriş bonusu, sezonun tamamlama bonusu, sezonun ooo bir sürü var. Tümünü alıp tıkladığımızda bakın yüz seksen bir bin G P. Ben bazılarını almıştım. elli MyClub parası ve on iki tane yetenek avcısı. Ya. Yani yetenek avcısı derken bunlardan yani. Antrenör basma. Ya ben bu kadar kastım bakın. Ne kadardı param? Ben PES iki bin yirmi, yirmide de oynuyordum. yüz elli bin G P vardı. Yo, yetmiş beş, yetmiş beş, e, G P vardı. yetmiş beş bin. Ben oyuncularımı satarak yüz elli yaptım. O sayılmaz. O yüz elli sayılmaz. yüz elliye dört yüz elli yaptım. Klasman sim maçında ve aksiyon maçında. Demek ki bu kadar kasabildim. Arkadaşlar siz de böyle G P kasabilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.